Son Öykü. Yazan Murat Tuncel. Seslendiren Kudret Dizdar. Bu öykü yazarın Varlık Yayınlarından çıkan Gölge Kız kitabından alındı.
Babamın anlattığı öykülerin çoğu birbirine benzerdi. Ama son öyküsü bambaşka bir öykü. Öyküden çok da dallı budaklı bir ağaca benziyor. İşte bu öyküyü size anlatmak istiyorum. Ama anlatmaya nereden başlayacağımı bilemiyorum. En iyisi şu bandolu karşılanışlarından başlamak diyeceğim. Ama babam o bandolu karşılama sözcüklerini duyunca ifrit oluyordu. Zaten deli hoş bir adamdı. Ne zaman ne yapacağını kimse anlayamazdı. Son öyküsü de kendisi gibi. En iyisi onun son öyküsüne bizim ilk öykümüzle başlayayım. Bugünkü gibi gökyüzü gri bulutlar arasında kaybolmuştu. Daha uçaktan iner inmez diş dişe vurmaya başlamıştık. Bizim üşüdüğümüzü gören annem, yılların özlemini yüklenmiş bir sesle, "Bize göre bir hava değil ama alışırız," dedi. Soğuğu insanın içine işleyen bu havaya nasıl alışacağımızı düşünerek annemin arkasından yürürken ilk kez lisede öğrendiğim İngilizce işime yaradı. Pasaport kontrolünde de, çıkış kapısını bulmada da hiç zorlanmadık. Hatta bizden yıllarca önce buraya gelmiş bir kadına da yardım ettik. Gümrükçüler bavullarımızı didik didik ettiler. Benim biraz canımın sıkıldığını gören annem, "Aldırma oğlum. Adamlar bizi kıçı kınalı mumla çağırmadılar ki, biz geldik," dedi. <laughs> Annemin bu kendine özgü yakıştırmaları çok hoşuma gidiyordu. Ona gülümseyerek baktım. Gümrükçülerin dağıttığı eşyalarımızı topluyordu. Kendine baktığımı görünce, "Aval aval bakacağına yardım et de eşyaları yerine yerleştirelim. Yoksa babam beklemekten sıkılıp evine gider de ortalıkta kalırız," dedi, güldü. O gülmesiyle de annem çok şey anlatıyordu. Eşyalarımızı alelacele toplayıp kendiliğinden açılan çift kanatlı büyük kapıdan salona çıktık. Kocaman bir heyulaya benzeyen salonda yolcu bekleyenlerin gürültüsü birbirine karışıp tavana yakın bir yerde uğultuya dönüşüyordu. Babam o uzun boyuyla bir kenarda durmuş bizi bekliyordu. Çantalarımızla yanına gidinceye kadar yerinden kıpırdamadı. Yüzünde garip bir durgunluk vardı. Bir ara çevredekilerin coşkusuna kapılıp kız kardeşimle benim yanaklarımızdan, annemin de alnından öptükten sonra çabucak kendini toparlayıp yine o soğuk ve durgun haline büründü. Eşyalarımıza yardım etmek yerine yürüyün dedi. Önümüzde hızlı hızlı yürümeye başladı. Bir yerde durup otomatik makineye park parası attı. Sonra yine yürümeye başladı. O önde, biz arkada otomobilini park ettiği yere vardık. Otomobile binerken babamın kırgınlığı hala geçmemiş diye düşündüm. Yolda hep eşini dostunu ne zaman soracak diye bekledim. Ama babam eve varıncaya kadar suskunluğunu bozmadı. Demek bize çok kırılmıştı.
Elbette kırılırdı. Son izne geldiğinde daha ilk gün üçümüz üç yandan bizi neden Hollanda'ya götürmüyorsun? Senden 10 yıl sonra gidenler bile çoluk çocuğunu yanına götürdü. Bizi neden buralarda süründürüyorsun diyerek sitem yağmuruna tutmuştuk. Bunu bizden beklemediği için hem şaşırmış hem de kızmıştı. Onun kızmasına karşın düşüncelerimizde ısrar etmiş, bizi Hollanda'ya götürme sözü verene kadar diretmiştik. O zamanlar kız kardeşim Güniz 13 yaşındaydı. Ben 17'ye yeni girmiştim. Taşı sıksam suyunu çıkaracağımı sanıyordum. O yıl liseyi bitirmiş, çevremdeki tüm gençler gibi Avrupa'ya gitmeyi kafama koymuştum. Onun için babamın kızmasına hiç aldırış etmeden direttikçe direttim. Zaten annemle kız kardeşimi de ben doldurmuştum. Babam kızmış, denizlerinin dalgalarını köpürtmüştü. Ama biz vazgeçmemiştik isteğimizden. Son olarak annem, Avrupa'da keyfine göre yaşıyor, dostunla eğleniyorsun, bizim burada ne çektiğimizi nereden bileceksin dedikten sonra ağlamaya başlayınca babam giderek yumuşayan bir sesle, ben de sizlerle birlik olmak, uyandığım zaman çevremde sizleri görmek, hasta olduğum zaman bir bardak su verecek, üzerim açıldığında yorganımı örtecek ya da bomboş evde yanımda nefesini duyacağım birisinin bulunmasını istiyorum ama durum ne sizin bildiğiniz ne de düşündüğünüz gibi. Siz orada olursanız benim kazancım yetmez. Orada kazanıp buraya gönderince ancak getirebiliyorum. İnanın siz burada çok iyisiniz. Beni zor durumda bırakmayın dedi. O böyle söyleyip susunca annem yumuşayacağına biraz daha sertlendi. Sen nasıl yaşıyorsan biz de öyle yaşamaya razıyız. Ama sen rahatın bozulacak, dostumdan ayrılacağım diye bütün bunları uyduruyorsun dedikten sonra bize yardım isteyen bakışlarla bakındı. Bizim somurtarak yere baktığımızı görünce de ilk kez kadınlık duygularını ön plana çıkaran öfkeli bir sesle, sen orada kazandığını yedirdiğin dostunla keyif çatarken benim yatakların yalnızlığını paylaşmam umrunda değil dedi. Yüzünü elleriyle kapayarak yeniden ağlamaya başladı. Filtreli sigarası biter bitmez yenisini yakan babam bir süre bekledikten sonra gözlerimizin içine baka baka, oralarda herkese nasip olmaz iyi bir arkadaş edinmek. Benim şansım vardı, iyi birine rastladım. Birbirimizle iyi anlaşıyoruz. Ama senin söylediğin gibi dost falan değiliz. İki arkadaşız. O da çalışıyor, çocuklarına yardım ediyor. Anlayacağın onun da bir yaşamı var benimle olmaktan başka. Orada böylesi arkadaşlıklar doğal karşılanıyor. Kimse kimsenin dostu da kapatması da olmuyor. Sonra bir insanın karşı cinsten arkadaşının olması kadar doğal ne olabilir ki? Asıl yanlış olan erkeğin sadece erkek arkadaşlarının, kadının da sadece kadın arkadaşlarının olması bence.
Sonra sustu. O konuşurken nasıl bize bakıyorduysa ben de gözümü kırpmadan ona bakıyordum. Ben bir kız arkadaşımın olduğunu daha anneme bile söyleyememiştim. Ama babam bize bir bayan arkadaşının olduğunu söylüyordu. Babam mı benden ileriydi yoksa gittiği yerler mi bizim buralardan farklıydı? Bir süre düşüncelerimi toparlayamadım. Onun böyle rahat konuşması beni daha da isteklendirdi. Üsteledim. Eğer götürürsen okumaya orada devam ederim. Götürmezsen de okula falan gitmem. Gider bir yerde çırak olur, senin aydan aya göndereceğin harçlığı beklemeden yaşarım dedim. Babam söylediklerimi duyar duymaz ayağa kalktı. Odanın içinde yaralı bir ayı gibi dönüp durmaya başladı. Sonra bir koltuğa oturdu, daha doğrusu çöktü. Elleriyle yüzünü kapatıp uzun uzun ağladı. O ağlarken ben kendi kendime götürmek bu kadar zor mu diye düşündüm. Yanına varıp düşündüğümü ona sormaya kararlaştırmıştım ki ağlamaktan birdenbire vazgeçen babam, kurduğum bütün hayalleri yıkmayın. Ben bütün ayrılıkları sizin için yaşıyorum, sizin okumanız için. Ama sen oraya gelmeyi okumaya tercih ediyorsun. Burnunun ucu kızardı, gözlerinden birkaç damla yaş daha aktı. Az öncekinden biraz daha gür bir sesle devam etti. Senin ömür boyu benim gibi işçi olmanı istemiyorum. Ama görüyorum ki oraya gelmeye ve benim gibi olmaya çok kararlısın. Orada okurum demek kolay ama kolay olmadığını bilmelisin. Birçok arkadaş burada da okur diyerek senin gibi düşünen çocuklarını getirdiler. Ama çoğu daha geldiği gün okumaktan vazgeçti. Hatta orada doğup büyüyenler bile okullarını bitiremiyorlar. Hele üniversitede okumak. Binde bir. Bir yandaş bulma umuduyla kız kardeşime döndü. Kızım, herkes zehrini kusuyor. Sen ne dersin bu işe? Yoksa sen de oraya gelmek mi istiyorsun? Karnelerine bakılırsa buradaki okul durumun iyi. Oraya gelince bu kadar iyi olmayabilir. Zaten önce dili öğreneceksin. Dili öğrenirsen yoluna devam edeceksin. Ama hepsi bu söylediklerim kadar kolay olmayacak. Kız kardeşim hepimizin küçüğüydü. Ama o akşam hepimizin büyüğü gibi ben hiçbirinizi üzmek istemiyorum. Sizler nerede yaşarsanız ben de orada yaşayabilirim. Okul konusunda belki haklısın baba ama ben de sana hasret yaşamayı istemiyorum artık. Orada da derslerim iyi olur, dedi. Kız kardeşimi dikkatle dinleyen babamın bakışlarının hafifçe parladığını gördüm. Kardeşimin son sözleri mi onu ümitlendirmişti, yoksa hepimizin gitmeye kararlı olduğumuzu anladığı için mi kararsızlıktan kurtulmuştu anlayamadım. Aceleyle, madem sizler bu kadar çok istiyorsunuz ben de götürürüm. Ama bu iş böyle hemen olmaz. Oraya gidip ev bulmam gerek. Şimdiye kadar bir odada kalıyordum. Sizleri götürüp onun bunun evinde perişan etmek istemem. Tatil süresince sizin pasaportlarınızı çıkarttırırız. Ben gidince ev bulur, istek yaparım. Siz de benim gibi gurbetçi olursunuz. Annem savaş kazanmış ama kaybettiği askerlerinin üzüntüsü içindeki bir komutanın hüzünlü sesiyle, "Burada da gurbetçi değil miyiz? Köyde ne güzel, bağımızla bahçemizle uğraşıyorduk. Çevremizde tanıdıklarımız vardı. Alıp getirdin kasabaya, kaldık yapayalnız. Bir bakkalı tanırız, bir de bakkal bizi tanır.
Artık köye vardığımızda da uyamıyoruz. Hiçbir şey bıraktığımız gibi değil. Babam söyleyecek bir şey bulamamanın sıkıntısıyla bir sigara daha yaktı. Sigarasını bitirinceye kadar da hiçbir şey söylemedi. Sigarasını küllükte söndürürken anneme bakarak, "Oraya gelip döndüğünüzde hiçbir yere uyamamanın acısını daha çok duyacaksınız. En yakın tanıdıklarınızın bile sizden nasıl uzaklaştığını, o sıcacık sevgilerin giderek soğuduğunu görünce iliklerinize kadar üşüyeceksiniz. Ben yıllardır üşüyorum." Uzun uzun iç çekti. Bütün söyleyecekleri bitmiş gibi kaç gündür yol geldim, yoruldum. O yorgunluğun üzerine bir de siz çullandınız. Yarın da söyleyebilirdiniz bunları dedi. Bakışlarını tek tek hepimizin üzerinde gezindirdikten sonra artık geç oldu. Yatağım hazırsa yatacağım diye ekledi. Annem geçen fırtınayı biraz daha yumuşatmak için çakan şimşekler gibi gülümseyerek "Bu evde senin yatağın her zaman hazırdır" dedi. Babam ilk kez annemi görmüş gibi baktıktan sonra uyumaya çıktığında dudaklarımıza buruk bir gülümseme oturdu. Düştük uçuk düşüncelerimizin arkasına. O gece bitmesin diye de bütün hayallerimizi konuştuk birlikte. Babam döndükten 5 ay sonra bize çağrı mektubu geldi. Bizi havaalanında karşıladığı gün, belki de babamın yaşadığı en suskun gündü. Havaalanında bizi soğuk soğuk öptüğü yetmiyormuş gibi, yeni evimize gelene kadar da tek sözcük söylememişti. Evde de sadece gerekli olan eşyaların yerini bize göstermekten başka bir şey yapmadı. Akşam yemeğinden sonra da sabah erken işe gideceğim, hepinize iyi geceler deyip yatak odasına gitti. O yatak odasına gidince biz yine buruk sevinçlerimize bürünerek yeni evimizi tanımak için odadan odaya koşmaya başladık. Annem, kız kardeşim ve ben sanki bir rüyanın içinde dolaşıyorduk. Yıllardır aramızda kurulan arkadaşlıkla babama ulaşabileceğimizi, onu da zaman içinde grubumuza katabileceğimizi düşündüğümüz için hiçbirimiz onun bu soğuk davranışını dert edinmemiştik. Babamın yeni aldığı eşyalarımıza bakıp bakıp gülümsüyorduk. Televizyonumuz kumandayla çalışıyordu. Müzik setimiz bile vardı. Annemin mutfağı ise dopdoluydu. Ertesi gün biz uyanmadan işe giden babam akşama doğru eve geldi. İçeri girdiğinde iş yerinde çalıştığı giysiler vardı üzerinde. Dizlikler, dirseklikler, çamurlu kocaman ayakkabılar, kirli pantolon ve eski püskü kalınca bir kazak. Aydan taş toprak toplayıp dönen astronotlara benziyordu. Hepimiz banyoya gider, giyindikten sonra oturma odasına gelir diye düşünürken, o çamurlu ayakkabılarını bile çıkarmadan oturma odasına geldi. Yüzündeki o durgunluk yoktu ama öfkeye karışmış bir neşe dalgası geziniyordu. Yüz ifadesine yakışan bir sesle, "Hepiniz şöyle karşımdaki koltuğa oturun" dedi. Hepimiz yan yana oturunca elindeki kirli şapkayı çevirirken, "İyi bakın bana.
Bundan sonra beni hiç böyle göremeyeceksiniz çünkü. Ben ne o izne geldiğimde eşin dostun yanında neşeli olmaya çalışan, ne de dün havaalanından sizi alıp eve getirene kadar konuşmayan insanım. Ben şu giysiler içinde gördüğünüz insanım. Bir yanım konuk işçi, bir yanım gurbetçi işte. İşçinin konuğu mu olurmuş bilmiyorum ama bize öyle diyorlar. Neyse, onlar ne derse desinler, ben benim. Daha çocukluktan yeni kurtulmuştum ki evlendim. Evliliğimden mutsuz değilim ama benden aldığı gençliğimi bana borçlu olduğunu düşünüyorum. Köyde yaşasaydım bunları düşünmezdim. Ama artık burada yaşıyorum. Yeni öğrendiklerim daha çok düşünmemi sağlıyor. Bundan sonra yapamadıklarımı yapmaya kalkışmayacağım. Hiçbirinizin yaşamına da karışmak istemiyorum. Herkes kendi yolunu bulsun. Ben nasıl hem sizden hem de kendimden sorumluysam, siz de kendinizden ve bizden sorumlu olun. Sokağa adım attığınız zaman iyiyi de kötüyü de göreceksiniz. Seçimi size bırakıyorum. Ayrıca orada düşündüğünüz Hollanda'yı belki hiçbir zaman bulamayacaksınız. Çünkü oradan bakınca burasının gri bulutları görünmüyor. Aydan aya alacağım 3-5 kuruşla sefil olmayız. Ama her istediğimizi de alamayız. Her yaşama biçiminin kendine göre zorlukları vardır. Madem burada yaşamayı seçtiniz, buradaki zorluklara da katlanacaksınız. Bir de bir iki yıl izne gitmeyi unutup buralı olmaya çalışın. Ne olursa olsun birbirimize saygılı olmayı unutmayalım dedi. Sözünü bitirir bitirmez de yürüyüp masanın üzerinde duran çekleri aldı. Tek tek bize gösterdi. Bunlar bu memleketin kuralları. Gazı elektriği yakmadan ödeyeceksin. Evinin kirasını bir gün bile geciktirmeyeceksin. Ödemeyip yakayı bir kez ele verdin mi her şey katlana katlana gelir. Bizim kasabadaki gibi öyle adam bulurum da hallederim işi burada yok. Adamlar bir bunları bir de vergisini sağlama bağlamışlar. Biz de buna uymak zorundayız. Kardeşimin giysilerini incelediğini görünce elini uzatıp onu yanına çağıracakmış gibi yaptı ama düşüncesinden vazgeçip elini geri çekti. Yere bakarak, "Bahçedeki işim çok ağır. Bu işe başladığım yıllarda çalışanların çoğu Hollandalıydı. Biz çalışmaya başlayınca onlar günden güne azaldılar. Şimdi çalıştığım bahçenin sahibiyle karısından başka Hollandalı yok bizimle çalışan. Adamların diplomaları var, istedikleri zaman iş bulabiliyorlar. Bizim tek yapabildiğimiz iş bu. Çalışmak zorundayız." Annemle bana bakıp konuşmasını sürdürdü. "Sizler için bir şey söyleyemiyorum ama yarın izinliyim. Kızımı götürüp okula yazdıracağım. Çünkü onu okutmak istiyorum" dedi. Babamın bir ara susmasından yararlanarak ben de okuyacağım dedim. Suskunluğunun bittiği an gözleri ışıdı. Burada okumak öyle kolay değil. Ben üsteleyince de burada büyüyenler bile okullarını bırakıyorlar. Ama sen okumak istersen ben de arkanda olacağım. Nereye başvuracağımızı bilmiyorum ama önemli değil. Sorar öğreniriz dedi.
Benim okumada ısrarlı oluşum mu, yoksa içindeki her şeyi konuşması mı onu rahatlatmıştı bilemiyorum. Rahatlayınca bambaşka bir baba oldu. Önce o kirli giysilerini çıkardı, benimle güreş tuttu. Kız kardeşimi gıdıkladı. Bizim yanımızda annemin beline sarıldı. Islık çala çala da banyosunu yaptı. Ertesi gün kız kardeşimi bir ilkokulun son sınıfına yazdırdık. Yaşı büyük olduğu için alt sınıflara yazmadılar. Orada babam benim için de bir okul olup olmadığını sordu. Bizi bir adrese gönderdiler. Eve gelmeden oraya gittik. Gittiğimiz yerde beni kursa kabul ettiler. Kursa yazıldığım zaman babamın sevinçten içi içine sığmaz olmuştu. Hele o yıl ikimiz de bir üst gruba geçince babamın zil takıp oynamadığı kalmıştı. O yıl tatile gidememek bana çok zor geldi. Oysa ne kadar çok istiyordum arkadaşlarıma buraları anlatmayı. Babam biz okumaya başladığımızdan beri sık sık mesai yapmaya başladı. Annem babamın yorgunluğunu gördükçe üzülüyor, kendinin de çalışması gerektiğini yineliyordu akşam sofralarında. Ama babam bir türlü razı olmuyor, Göcük İsmail'in oğlu karısını gurbette çalıştırmaya götürdü dedirtmem diyerek karşı çıkıyordu. Fakat bu duruma ancak 3 yıl dayanabildi. Bizim okul masraflarımız çoğalınca annem yine sıkıştırdı. Bir akşam yine sofrada oturduğumuz sırada annem, "Bu böyle olmayacak Göcük İsmail'in oğlu. Görüyorsun, sadece senin çalışmanla bu teker dönmüyor. Artık ben de çalışmalıyım" dedi. Babam yine karşı çıktı. Ama annem buna hazırlıklıydı. Bütün silahlarını kuşanmış bir Afrodit edasıyla, "Göcük İsmail'in oğlu, bunca yıldır evli olmamıza karşın sen bana güvenmiyorsun" dedi sert bir sesle. Sonra önce bir elini salladı, "Bak, ses çıkıyor mu?" diye sordu babama. Yanıt beklemeden de iki elini birbirine vurdu. "Duydun mu? Nasıl ses çıktı? Boşuna mı demişler, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ben de çalışsam daha rahat yaşamaz mıyız?" Babam söyleyecek söz bulamamanın sıkıntısıyla sandalyesinde bir iki kez arkaya öne kaykıldı. Annem biraz daha üsteleyince de, "Çocuklarımızın okulları bitinceye kadar söylenecekleri sineye çekmek gerek herhalde. Madem ki çalışmak istiyorsun, çalış" dedi. Babamın bir arkadaşı balıkta çalışıyordu. Annem bu konuşmadan 2 gün sonra işe başladı. Annemin çalışmaya başlamasından sonra sanki evimize Halil İbrahim bereketi geldi. Hemen her yıl izne gider olduk. Ben fakülteye başladığım zamanı hiç unutmam. Babam sevincinden ne yapacağını şaşırmış, "Hadi oğlum, bunun şerefine sinemaya gidelim bugün" demişti. Şaşırdım. Ben arada bir kaçamak yapıp sinemaya gidiyordum. Ama babamla gitmeyi hiç düşünmemiştim. Fakat onun sevincini paylaşmak için bundan iyi bir fırsat olamazdı. İki arkadaş gibi sinemaya gittik. Filmden sonra başladı film üzerine konuşmaya. Benim filmi izlerken dikkat etmediğim ne kadar çok ayrıntı onun dikkatini çekmişti.
Konuşmasının sonunda da bir de şu altyazılar çabuk gitmese, tüm konuşmaları anlayabilsem dedi hayıflanarak. Babamın verdiği ödülü o gün anlamamıştım. Ama şimdi düşünüyorum da verebileceği en büyük ödül sinemaya götürmekmiş. Çünkü onun bildiği ve ödül olarak bana vereceği eğlence yalnız sinemaymış. O günden sonra sık sık hem sinemaya gider olduk hem de bilardo oynamaya. Sporu çok seviyordu. Hatta bir dönem mahalle takımında futbolda oynamıştı. Daha sonra da gençlerin oynadığı takımlarda antrenörlük yapmıştı. Son gün annem oturma odasına girince babamın üzerine beyaz bir çarşaf çekip koltuğun üzerinde boylu boyunca yattığını görmüş. Koşmuş yanına bağırarak. Annem heyecanla çarşafı yüzünden çekince babam "Ve!" diyerek onu korkutmuş. Babamın ciddi bir şeyinin olmadığını sanan annem mutfağa gitmiş. Bir süre sonra oturma odasına dönen annemi yanına çağırmış. Elini avuçlarının içine almış. Bak hanım, yıllarca sırt sırta verip yaşadık. Çocuklarımızın eli ekmeğe yetti. Artık herkes kendi ayakları üzerinde durabildiğine göre bundan sonra hiçbir şey umurumda değil. Ölüm bile. Eskiden senti sentin üstüne koyup Türkiye'deki evin üstüne bir kat daha çıkmayı düşünüyordum. Ama şimdi hiçbir şeyde hevesim yok. Kim gider bizim yaptırdığımız eve? Belki sen gidersin arada bir yalnızlıklarını gidermek için. Ben gitsem gitsem 30 yıl önce birlikte geldiğim çoğu arkadaş gibi ancak uçağın kuyruğunda giderim. Annem babamın yüzüne garip garip bakınca babam sırt üstü yattığı koltukta yan dönmüş. Bir süre susmuş. Tekrar sırt üstü dönünce de uzun yaşamak Hollandalılara ait. Çünkü onlar zamanı da her şeyi de ölçülü kullanmasını biliyorlar. Bu kadar yaşadığıma da şükretmek geliyor içimden. 30 yıl önce geldiğimiz günlerde burada da pek fazla bir şey yoktu. Bizim çalışmalarımızı gördükleri zaman ağızları açık kalıyordu. Şimdi bizim gibi çalışan kimseyi göremiyorum. Ne onlardan ne de bizden. Geçen gün bir genç gördüm. Tamı tamına 23 gün çalışmış. 23 gün sonra hasta kalmış. Kalış o kalış. Ben tam 26 yıl çalıştım. Bu hastalık yakalamasaydı yine de çalışırdım. Hani o eski insanlar? Babam böyle söyleyip dertlenince annem boş bulunmuş. Sizi bandoyla karşılamışlar. Şimdikileri de şu adam da nereden geldi dercesine karşılıyorlar demiş. Babam öyle bir kızmış ki yattığı yerden zıplayarak kalkmış, bağıra bağıra bizi kimse bandoyla mandoyla karşılamadı diye cevap vermiş. Delinin biri uydurdu bunu, siz de inandınız. Hepsi yalan, hepsi bir şapşalın uydurması. Kim ekmeğini bölecek insanları bandoyla karşılar? Bugün nasıl karşılanıyorsak 30 yıl önce de öyleydi.
Annem babamın iyice köpürdüğünü görünce yine sessizce gitmiş. Babam öfkesi geçtikten sonra susmuş. Oturma odası iyice sessizliğe gömülünce annem merak edip içeri girmiş. Babam yine koltuğun üstünde yatıyormuş. Annem uzun süre yanına yaklaşamamış. Bir süre sonra babamın kıpırtısız yatmasından kuşkulanmış. Tüm cesaretini toplayıp yanına gitmiş. Uyuyorsa uyanmasın diye çarşafı yavaşça kaldırınca babamın nefes almadığını anlamış. Bize haber verdiklerinde yapacak hiçbir iş kalmamıştı. Babamın ölümünden yıllar geçti. Hemen hemen her yıl annem, Güniz ve ben gidip mezarına yeni çiçekler dikip dönüyorduk. Bu yıl Güniz bizimle tatile gelemeyeceğini ama babamın ölüm yıl dönümünde mezarını ziyaret etmek için geleceğini söyledi. Biz de ana oğul birlikte hem tatile hem de babamın mezarını ziyarete gittik. Mezarı ziyaret edeceğimiz güne kadar olağanüstü hiçbir şey olmadı. Sadece kız kardeşimle haberleşemedik. Ziyaretimizi elimizden geldiği kadar geç saatlere aldık ki kız kardeşim gelebilirse bize yetişsin diye. İkindiye doğru mezarlığa vardık. Biz götürdüğümüz çiçek soğanlarını mezarın yumuşak toprağına gömmeye çalışıyorduk ki arkamızdan ikimizi de donduran bir ses duyduk. İkimiz de aynı anda arkaya dönüp baktığımızda sarışın bir delikanlının hüzünlü gülümsemesiyle karşılaştık. Mezarın başına diz çökerken bize Hollandaca iyi günler diledi. Önce annem bana, sonra ben anneme, daha sonra da her ikimiz de delikanlıya baktık. O bakışlarını bizden kaçırdı. Tam o sırada Güniz'in ayak seslerini duydum. Nedense heyecanlandım. Arkaya doğru dönerken ayağa kalktım. Güniz her zamanki o kendinden emin sesiyle, "Neden bu kadar geç geldiniz? Biz sizi öğle namazından beri bekliyoruz," dedi. Annem babamın mezarının başında diz çökmüş delikanlıyı başıyla göstererek, "O kim?" dedi. Güniz yere bakarken delikanlı Türkçe, "Ben," dedi, sustu. Annemin yüzü karmakarışık oldu. Kız kardeşime bir yabancıymış gibi baktı. Kız kardeşim elindeki küçük çantayı babamın mezarının üzerine koydu. Gidip delikanlının elinden tuttu, diz çöktü. Bize bakmadan babamın bavulunda resmini bulduğum gün cobu aramaya başladım. Çünkü babam resmin arkasına kendi el yazısıyla "Son hikayem" diye yazmıştı. O da bizi çok aramış. Babamın mezarını ziyaret edeceğimizi söyleyince, "Abla ben de geleyim," dedi.
Murat Tuncel'in Son Öykü isimli öyküsünü Kudret Dizdar seslendirdi.